Kerkük'te yaşanan istikrar ve güvenliği bozmak isteyen terör örgütleri dün gece Kerkük'e bağlı Dakuk ilçesinde ordu ve Haçdil Türkmani güçlerine saldırdı. Terör örgütü DAEŞ teröristleri ordu ve on altıncı Tugay Türkmen Haçlı güçlerinin ortak kontrol noktasına saldırdı. Güvenlik güçleri ve teröristler arasında çatışma çıktı. Saldırı sonucu bir ordu gücü ve üç Türkmen Haçlı gücü yaralandı. Saldırının ardından Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi listesi bildiri yayınladı. Listenin bildirisinde saldırıyı şiddetle kınayarak Kerkük'te güvenliğin korunması için çabaların artırılmasına değindi. Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi listesi bildirisinde yaralılara Allah'tan acil şifalar dileyerek Başbakan Muhammed Şia Sudani'ye Kerkük'te terör örgütlerine yönelik düzenlenen hava saldırılarının artırılması çağrısında bulundu. Türkmen Haçlı on altıncı Tugay El Kayyım Alayı Komutanı Zeki Muratlı olayla ilgili bilgi verdi.
Dün akşam saatlerinde bir müşahede görüldü. <clears throat> Yani o katihte bir boşluk var. Bu tavuğa, dakuka ait olan bir katih var. Çevirke köyü diyorlar özüne. Orada bizim istihbarat e, Nadur Leyli'den tabi saat sekiz akşam, saat sekiz civarındaydı. Garip insanlar görmüşler orada, müsellah insanlar görmüşler orada. Orada bir tensik oldu ameliyat. Liva on altıdan Foç üç Dakuk, bir de Liva e, Ceş kırk beşten tensik oldu, kuvvet teşkil oldu. Çıktılar o müşahedeyi takip etmeye, o insanları orada takip etmeye. Ve çıkandalar orada bunlar bir kemin kurulmuştu, taarruz oldu üzerlerine. Taarruz oldu üzerlerine bizim üç tane yaralımız oldu. Ceş'ten de bir tane yaralı oldu Haşit'ten. Kat'a giden işte ulaştık tavukta bir gene bir teşkil kuvvet ettik özümüzden. Çıktık e, ameliyatın yerine.
Muratlı, yaralıların hastanede tedavi altına alındıklarını, durumlarının iyi olduğunu belirtti.
Ve ondan sonra geldik hastaneye, yaralılarımızı kaldırmışlar bizden evvel arkadaşlar. Hamdolsun bir tane çok ağır yaralıydı. Allah razı olsun doktorlarımızdan e, çok iyi müşahede ettiler özüne, çok iyi acil ameliyat aldılar özünü. Ve bugün de bekleriz inşallah bir kırk sekiz saat mühlet verdiler bizim arkadaşımız inşallah Velid adında. Allah acil şifalar verir özüne. E, o bir diğer iki yaralımız hamdolsun e, ağır döküldü. Onlar tedavi oldular, ayak üstünde çıktılar. Ceş'in de aynı bir e, yaralısı var idi. O da hamdolsun bugün sabah çıkar. Biz herhangi bir mıntıkamızda, Türkmeneli'de veya Irak'ın her toprağında herhangi bir hareket görürsek, eşidirsek hemen inşallah biz Türkmen kuvveti, Türkmen gücü olarak anında biz ulaşabiliriz oraya.